Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda Tete adında kurnaz bir tilki ve Zaha adında zeki bir tavşan yaşarmış. Tete kurnaz ve kurnaz doğasıyla ünlüyken Zaha'nın hızlı düşüncesi ve zekası onu orman hayvanları arasında oldukça saygın hale getirdi. Güneşli bir sabah komşu bir çayırın kalbinin derinliklerinde gizli bir hazinenin keşfedildiğine dair haberler orman boyunca yayıldı. Söylentiye göre hazine onu keşfeden kişiye herhangi bir dileğini gerçekleştirebilecek sihirli güçlere sahipti. Ormandaki her hayvanın hazineyi bulmayı hayal ettiği gibi heyecan havayı doldurdu. Tete hazineyi duyar duymaz hemen onu bulmak ve sihirli güçleri kendisi için talep etmek için bir plan yaptı. Başarılı olmak için Zaha'nın keskin zekasına ve arazi bilgisine ihtiyacı olduğunu biliyordu, bu yüzden ona bir teklifle yaklaştı. Zaha, dedi Tete sinsi bir sırıtışla, hepimizin hayatını değiştirebilecek bir hazinenin fısıltılarını duydum. Senin bilgeliğin ve benim kurnazlığımla onu birlikte bulup bu ormana hükmedebiliriz. Zaha bir an için düşündü. Tete'ye güvenilmeyeceğini biliyordu ama aynı zamanda hazineyi birlikte bulma şanslarının daha yüksek olduğunu da fark etti. Çoğunluğun iyiliği için çekincelerini bir kenara bırakarak kabul etti. Ve böylece tilki ve tavşan tehlikeli maceralarına başladılar. Yol boyunca çok sayıda zorlukla karşılaştılar. Hain nehirler, karanlık mağaralar ve hatta dikenli bir labirent. Ne zaman bir engelle karşılaşsalar, Tete onun zekice taktiklerini uygularken Zaha engellerini aşmak için hızlı düşünmesini kullanıyordu. Yolculuklarına devam ederken Zaha Tete'te bir değişiklik fark etmeye başladı. Hazineye olan arzusu onu tüketiyor gibiydi ve niyetleri netleşti. Zaha'ya ihanet etmeyi ve hazineyi kendisi için almayı planladı. Aldatılmayı reddeden Zaha, bir karşı plan tasarladı. Tete'yi yoğun bir çalılıktan geçirdi, orada gizli bir açıklığa rastladılar. Açıklığın ortasında büyüleyici bir aura yayan hazine duruyordu. Tete tepki veremeden Zaha harekete geçti. Hızlı bir hareketle hazineye doğru fırladı ve onu ağzına aldı. Tam o anda Tete tavşanın zekasını ve ittifaklarının gücünü hafife aldığını fark etti. Hazine güvenli bir şekilde elindeyken Zaha'nın aklına bir şey geldi. Herhangi bir dileği gerçekleştirme gücüne sahipti, ancak en çok istediği şey kişisel kazanç değildi. Ormanda barışı ve tüm canlılar arasında birliği arzuluyordu. Tete hıçkıra hıçkıra Zaha'dan hazineyi teslim etmesini istedi. Ancak hazinenin büyüsünü kendi arzularını yerine getirmek için kullanmak yerine farklı bir yol seçti. Uyum ve işbirliği arayışı içinde hayvanlar arasındaki rekabete ve rekabete son verme isteğini açıkladı. Hazinenin büyülü güçleri serbest bırakılırken ormanın üzerinde dikkate değer bir değişim yaşandı. Hayvanlar bir araya geldi, artık açgözlülük ve kişisel çıkar tarafından yönlendirilmiyorlardı.
Birbirlerinin benzersiz becerilerini ve yeteneklerini takdir etmeyi öğrendiler ve herkesin geliştiği bir topluluk oluşturdular. Sonunda kazanan Tete'nin kurnazlığı değil Zaha'nın bilgeliği ve özverisiydi. Orman tavşanın olumlu bir değişim yaratma arzusu sayesinde gelişti ve bazen gerçek zekanın aldatmacada değil şefkat ve birliktelikte yattığını kanıtladı.